E, merhaba, Dubai Cityscape iki bin on beş Global e, Gayrimenkul Fuarı'nda röportajlarımıza devam ediyoruz. E, Erne Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ant Gökçek yanımızda ve kendisiyle fuar üzerine değerlendirmelerde bulunacağız, izlenimlerini alacağız. Merhabalar Ant Bey.
Merhaba.
E, siz de fuara katılan gayrimenkul firmalarından bir tanesisiniz. E, Erne International. E, Buradan daha çok uzak doğulu, yani uzak doğulu demeyelim, Arap yatırımcılara bir anlamda Türkiye'yi tanıtıyorsunuz. Dolayısıyla bu fuarı siz değerlendirmeniz önemli. Nasıl gördünüz bu sene, nasıl başladı bu Cityscape?
Biz son dört beş senedir buraya katılıyoruz. Ee, bu seneki Cityscape'de geçen senekine göre biraz zayıf olsa da yine de Türkiye'nin büyük bir etkisiyle devam ediyor. Ee, burada e, Dubai'li firmalar ve Türk firmaları görebiliyoruz ağırlıklı. Yatırımcının ilgisi yüksek. Artık hani yatırımcılar da bizi tanıyor. Bizler de yatırımcıları tanıyoruz. Her şey olumlu devam ediyor.
Ee, peki bu şunu soralım size. Ee, daha çok bizim burada görüştüğümüz firmalardan aldığımız bilgi, e, evet kalabalıktan oldukça memnunuz. E, satış yapanlar var. E, siz bu şekilde baktığınızda Türkiye'deki belirsizlikleri de göz önünde bulundurduğumuzda bugünkü koşullarda e, olumlu olumsuz bir değerlendirme yapabilir misiniz? Yani geri dönüşler nasıl? Soruyorlar mı? Bu belirsizlik gidecek mi? Ya da seçim merak ediyorlar mı? Türkiye piyasasını takip ediyorlar mı daha doğrusu?
Tabii Türkiye'deki piyasayı takip ediyorlar. Hatta mesela ben doların bugünkü fiyatını bir Suudi yatırımcımdan öğrendim bugün. Daha ben bakmadan adam bakmış, gelmiş anlatıyor. Ee, ancak gayrimenkul yatırımı uzun yıllara dayalı bir yatırım. Yani böyle hani sabahtan akşama olan olaylarla pek hayatımızı etkilendi, etkilemiyor. Ee, tabii ki yatırımlar kısa vadeli olaylarla da böyle bir etkilenebiliyor. Yani durabiliyor, yavaşlayabiliyor ama bizlerin buradaki ilişkileri uzun soluklu. Ee, ülkemize de güveniyoruz. Ee, yabancılar da güveniyor. Dolayısıyla hani çok böyle uzun vadede bizler için sıkıntılı bir durum söz konusu değil. Olsaydı zaten burada bu kadar Türk firması boy gösteriyor olmazdı diye tahmin ediyorum.
Yani altmışa yakın firma var. Hatta altmış bir altmış iki deniyor. Ee, biraz da Türk gayrimenkul firmalarının, inşaat firmalarımızın buradaki şov oldu. Yani e, bir parça gövde gösterisi gibi de oldu.
E, Dubai Cityscape bu işin amiral gemisi. Bu işi yapıyorsanız burada olmak durumundasınız. Dolayısıyla e, iki bin on ikiden beri devam eden bu yabancı yatırımcının ilgisiyle birlikte Türk firmaları yabancı yatırımcılarla alışverişi öğrendiler. E, belli ve ciddi sayıda da artık müşterileri var. Ve bu işi yapıyorum diyen firmaların hepsi de buraya geliyor.
Peki siz memnun musunuz? Elinizdeki e, yani yatırımcılarla görüşmeleriniz oldu mutlaka. Nasıl elinizdeki projelerle ilgileri?
Tabii e, biz tabii bugüne kadar sadece e, başka müteahhit firmaların projelerini yurt dışında pazarlayan bir firmaydık. E, bu pro, bu fuarla birlikte artık kendi projemizi de pazarlıyor duruma geldik. E, kendi projemize de ilgi tahminimizden iyi geçti diyebilirim. Ama tabii bunların sonuçlarını fuar dönüşünde göreceğiz. E, fuar bizim için iyi geçiyor.
Bunu şunu sormak istiyorum size. Aslında çok önemli. Hemen hemen herkes de sormaya çalıştık ama sizin e, görüşleriniz bu noktada daha önemli. E, Körfez yatırımcısı, Arap yatırımcısı ne bekliyor? Özellikle Türkiye pazarından e, neleri soruyor, nelere dikkat ediyor yatırım yaparken?
E, ne yazık ki bu bir öz eleştiri de olabilir belki ama fiyat şeffaflığı çok önemli. E, fiyat şeffaflığını sağladığınız noktada uluslararası yatırımcıyı çekebiliyorsunuz. Fiyatta şeffaflık olmadığı takdirde ancak lokal pazarda günlük satışlar yapabilirsiniz. E, Türk gayrimenkul piyasasının fiyat şeffaflığıysa e, çok yok. Bizler bu işin içindeki işte ufak bu işe gönül vermiş, bu işten ekmek yiyen insanlar olarak e, buna dikkat etmeye çalışıyoruz. Bizim için en önemli şey bu. Yatırımcının şeffaf bir ortamda ne aldığını bildiği, kaç parayı aldığını bildiği bir ortamda alışveriş yapmasını sağlamak.
Yani pardon, tedirgin mi oluyor? Yani acaba ben doğru fiyattan alıyor muyum, al- almıyor muyum tedirginliği mi var?
Şu an Dubai'deyiz. Karşımızda çok güzel binalar var. Bu binalardan bir tanesine bize bir fiyat söyledikleri zaman herhangi bir fikrimiz var mı? O fiyat doğru fiyat mı değil mi? yüzde on altında, yüzde yirmi üstünde.
Ama bunun bir matematiği yok mudur? Eğer yatırım yapılacaksa kira çarpanı yok mudur?
E, tabii ki bunun bir matematiği var. E, bununla birlikte bunu yayınlayan e, kurumlar da var. Bu istatistikleri yayınlayan, bu araştırmaları yayınlayan kurumlar da var. Fakat e, basit bir alıcının, gerçek bir kişinin bütün bunu çalışmış olmasını ve sizin karşınıza bunu çalışarak gelmesini bekleyemezsiniz. Sizin bunu biliyor ve ona sunuyor olmanız gerekir. Ee, işte bu da birazcık daha bu işi profesyonelleştirmekle alakalı. Ee, biz Türkiye'de de e, tahmin ediyorum son iki üç senedir bu iş daha da böyle uluslararası standartlarda profesyonel halde devam ediyor. Gelişiyoruz. Her geçen fuarda biz hepimiz burada rekabet halindeyiz ama hepimiz arkadaşız, hepimiz dostuz. Birbirimizle neler yapıyoruz, ne oluyor, ne bitiyor görüyoruz. Ee, her firma ciddi, kalıcı. Her firma e, üzerine bir tık daha koyarak Devam ediyor. Biz de bunun için uğraşıyoruz. Dolayısıyla bizim bu işte Suudi, Katarlı, Bahreyn'de nereliyse e, gerçek kişiye şeffaf, güvenilir alışverişi sunabiliyor olmamız en önemli şey. Onların da aslında en çok dikkat ettiği şey o.
Cityscape ve Dubai ile ilgili başka söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz değerlendirme var mı?
E, Dubai'den birçok şeye örnek almamız gerekiyor. Dubai'nin özelinde, özellikle gayrimenkul piyasasıyla alakalı. Buranın nasıl geliştiğini, nasıl sıkıntılar yaşadığını ve ne, ne gibi riskleri şu an barındırdığını iyi analiz etmemiz gerekiyor hep beraber.
Peki hemen risk dediniz, ne riski olabilir?
E, leverage yani kaldıraç, e, fazla yani boyumuzdan büyük alışverişlere girdiğimiz zaman alışverişin durduğu noktada eskilerin sözü vardır. Müzik bitti mi dans durur. Müziğin bitmesi yani alışverişin yavaşlı, yavaşladığı noktada dans duruyor. Ee, tabii.
Bir örnek verebilir misiniz?
Örneğin iki bin sekiz mortgage krizi. iki bin sekizde Amerika'da alışverişler durduktan sonra bütün dünya nasıl domino taşı gibi etkilendi.
Böyle bir risk mi görüyorsunuz Türkiye piyasası için?
Hayır, Türkiye piyasası için demiyorum ama bugün Dubai'de bu kaldıraç oranının çok yüksek olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla işte hükümetimiz de biliyorsunuz e, bu tüketici yasa, tüketici kredilerinde, kredi kartlarında vesairede bir takım tahditler getirdi. Bunlar ilk başta aa niye falan filan deniyor ama bunlar çok önemli. Çok önemli korunaklar, yani işin sürdürülebilirliği açısından ne iş yapıyorsak, e, gayrimenkul işi yapıyor olabiliriz, perakende işi yapıyor olabiliriz. E, bütün bunların sürdürülebilirliği açısından bu tahditlerin yani gücümüz doğrultusunda devam ediyor olmanın önemi çok yüksek. E, Dubai mesela bu riski taşıyor. Dubai'de gördüğümüz her güzel şeyin arkasında büyük krediler var. E, alışveriş ve talep durduğu takdirde bu güzel pasta bir anda paramparça olabilir.
Yani e, iki bin sekiz Amerika'da başlayan bu mortgage krizinin e, Dubai'de de başlama riski var. Olabilir.
Böyle bir şey demiyorum.
Niye olmasın?
Böyle bir şey demiyorum ama bu risktir. Bu riski taşıyorlar. Bizler de büyürken bu riskleri taşıyabileceğimizi göz önünde bulundurarak ona göre temkinli büyümemiz gerek.
Peki ben mesajı aldım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Peki çok teşekkürler. Kolay gelsin.